Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 30 Ocak 2023 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. İran'ın hava savunma sistemlerinin çoğundan kaçabilen ve resmi olarak kimliği hala belirsiz hava saldırısı dalgası ikinci gecesinde de devam etti. İran'ın birçok eyaletindeki kritik noktalar cerrahi olarak imha ediliyor. İran, saldırıların arkasında CIA ve Mossad'ın olduğunu söylüyor. İddialara göre hava saldırısında payı olan ve ismi henüz açıklanmayan üçüncü bir ülke daha var. ABD yönetimi son zamanlarda Ukrayna dışında Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya da odaklanmış gibi görünüyor. Washington DC'den ziyaret için gelen Antony Blinken, Mısır lideri Abdülfettah el-Sisi ile görüştü. Libya'da kritik seçimler ve Sudan'da demokrasiye geçişin tıkanmış olması gündemde. İran konusunun da konuşulduğu uzmanlar tarafından tahmin ediliyor. Blinken 3 günlük gezisine pazartesi günü Kudüs'te, yani tüm karışıklıkların başladığı yerde devam edecek. Polis şiddetiyle gündeme gelmeye devam eden ABD'de ölümler durmuyor. Bu kez de Memphis'te 5 polis memuru tarafından dövüldükten sonra hayatını kaybeden Tyre Nichols'ın ailesinin avukatı, Amerika'da polis reformu yapılması çağrısında bulundu. Avukat Ben Crump, Nichols'ın öldürülmesi vakasının artık en sonunda George Floyd polislik yasasını geçirmesi gerektiğini söyledi. Bahse konu tasarı, Floyd'un ölümünden sonra 2021'de sunuldu ancak Senato'dan geçmedi. Söz konusu tasarı polisin müdahale yetkisini kısıtlıyor. Hindistan ekonomisinin birçok bölümünün temelini oluşturan bir holding olan Adani Group, New York merkezli bir yatırım şirketi olan Hindenburg Research tarafından hazırlanan sert bir rapora tam 413 sayfalık bir yanıt yayınladı. Rapor, Adani Group'u piyasa manipülasyonu yapmak ve vergi dolandırıcılığıyla suçlayarak 48 milyar dolarlık bir borsa düşüşünün fitilini yaktı. Adani Group'un bu uzun yanıtında holdingin suç işlediği inkar edildi ve aksine Hindenburg'un söz konusu raporu büyük kazançlar elde etmek için yayınladığı iddia edildi.
Pakistan'ın güneybatısındaki Belucistan eyaletinde bir otobüsün uçuruma yuvarlanması sonucu en az 41 kişi hayatını kaybetti. Yerel makamlar sürücünün aşırı hız yaptığından veya uyuyakaldığından şüpheleniyor. Yine Pakistan'da bundan ayrı bir gelişmede okul gezisindeki öğrencileri taşıyan bir tekne ülkenin kuzeybatısında alabora oldu ve en az 10 çocuk boğuldu. Çin, ülkeyi ziyaret etmek isteyen Japon vatandaşlarına tekrar vize vermeye başlayacak. Ocak ayında Çin sınırlarını yeniden açarken Güney Kore ve Japonya Covid-19 salgını korkusuyla Çin'den gelen ziyaretçilere kısıtlamalar getirmişti. Çin her iki ülkenin vatandaşlarına da vize vermeyi durdurmuştu. Sorun çözülmüş gibi görünüyor. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 30 Ocak 2023 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.